Hadi bana müsaade, ben pazara geç kalmayayım.
Evet, zengin kalkışı olsun. Ee, iki orta müsaade, bana da müsaade. Ben de pazara gidiyorum. Heh.
Hacer biz ben şeyde pazarda akşama kadar dolanırım vallahi, hiç bekleme bence.
Evet Nuriye, benim pazarda işim çok. Pazarı muhtemelen ben kapatırım bugün.
Evet yani gece geç döneriz yani. Geç döneceğimiz için hiçbir şeysiz hani anlamsız beklerseniz eğer.
Evet yani o yüzden bizi beklemeyin. Bence siz yatın uyuyun yani gerek.
He, misafirler de zaten yorgundur. Yani onlar da yatsınlar, uyusunlar.
Tabii şimdi onlar da bütün gün babayı arayacaklar. Babayı bulamayınca yorulacaklar. Yorulunca da ertesi sabah artık memleketlerine geri giderler değil mi? Heh.
Tabii. Hadi görüşemezsek de artık size iyi yolculuklar dileriz.
E, ne yapalım işte bir dahaki sefere geldiğinizde bunu saymayız. Yine bekleriz yani diyelim. Hadi gidelim.
Ciao.
Hadi. Şey, affedersin, affedersin. Hadi buyurun.
Arif.
Efendim Ömür Törpüm?
Zekeriya.
Efendim hayatımın kırılma noktası.
Arif bak akşama düğün var mahallede. Ailecek oraya gideceğiz ha, unutma.
Hemen akşama düğün var. Hay şekerik. Ne?
Sen niye seviniyorsun acaba geri zekalı?
Doğru. La bize ne el alemin düğününden ya? Ne, Allah Allah bizi ne ilgilendirir? Bizim işimiz var, gücümüz var pazarda ya.
Bana bak, biz kuaföre gideceğiz ama.
He.
Evet, öğlen gibi burada olun Arif. Öğleden sonra çünkü biz kuaföre gideceğiz. Dükkanı size bırakacağız ona göre.
Baş üstüne.
Ay kız! Aklıma ne geldi?
Allah canını almasın, ödüm patlattı. Ney?
Ay hemen de öd, hemen patlamaya hazır. Bana bak. Hani bütün komşular eski yeni herkes düğüne gelecek ya akşam.
Evet.
Bu anneleri de oraya davet edelim. Onlar da gelsinler. Aa, onların babalarını kesin bulurlar vallahi.
Hay aklınla bin yaşa. Tabii ya, kesin onlar da gelirler buradalarsa.
Değil mi Zekeriya?
Çünkü bizde düğünler öyle olur.
Tamam.
Kesin gelirler.
Süper. Biz var ya size orada düğünde böyle şıkır şıkır oynamayı da öğretiriz. Akşam kız. Tamam.
Çok eğleneceğiz.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah dizisinin YouTube kanalını takip ediniz.